Abo, dama desem bittin. Seni su var mı bırakayım mahvedersin.
Şimdi dur.
Ben karışmamışım.
Bir taşım var.
Hayır dört değil abi.
Kesiyorsan taşı ben karışmamışım.
Beş.
Beşe üçe doğru. İki taşım fazla kalıyor.
Beş kalıyor abi. Bu bırakılır mı yani?
Sen bilirsin.
O taş mecburi kıracak yani başka ne?
Aldım iki abi. Aldım üç.
O, o, o taşı hiç olmasa kesilmez.
Bu bırakılır mı abi ya?
O damaydı he.
Bu öyle.
He. Ben taş zannettim onu.
Ha işte.
İşte kayım yapalım.
Buraya mı alacak?
Ha, kayım olur.
Ya
İşte kayım yapalım.
İyi oldu yürü lo.
<laughs> Bir şey olmaz.
fena değil.
Bir kayım
Biraz
Ha yürü.
yaparsın çok çok. Çok çok kayım olur.
önce payı vermiyor.
Kayım olur mu ya? Ne kayımı ya?
Kayım oldu bile.
Bastı mı kayından çıkıyor he.
Ha şimdi bas buraya ne yapacak?
Hmm, doğru.
Nasıl alırsan al, sonra
Bir onu dama dedi. Al bunu gel buraya.
Tamam.
Ki istediği verme, üç yap.
bunu kestik mi yani?
En fazla bir tane bedava alır.
Bu, bu kesiki maksat öldürer.
Tamam.
Bu kesiki
Tamam.
O zaman ne yapalım? Aa direkt gel buraya.
Buraya gel oraya gidiyor oyunu. Kaybediyorsun.
Ya nasıl gidiyor ya? Ya nasıl gidiyor ya?
Oyunu direkt kaybetmişsin.
Ya en fazla bir tane verirsin yani.
Ha isteyen.
Bir sen üç yap.
Çoktan aldım onu. Oo.
Ya kayımsa kayım da o ne yapayım?
Kayım yaparsın.
Bir canın sağ olsun.
Peki. Buraya geldim. Olmaz. Başka çarem yok.
Evet.
Bunun kendisi de oradan.
Aa arkadan basıyor.
Abi alttaki damayla bassan yandan kayımdı.
Hı?
Damayla basan kayım değil miydi?
Yok. Öyle gidiyor. Buraya geliyor.
Diğer damayla diğer.
Bu damayı böyle çıkıyor. Gördün mü hamleyi?
Bunları yerdin.
Yemeği iki almak zorundasın.
Öyle verme
<laughs>
Hangi damayı?
bakalım ne oluyor.
Bu, bu- Ha taşı o
Tabii ondan alıyordu. Ha şimdi kayım garanti oldu. Şimdi kayım garanti oldu.
Canı sağ olsun oğlum.
taşı oradaysa gitmez ki oraya.
Böyle de iki, böyle de iki.
Şimdi damasını sana vermeyene kadar göbeğini veremez.
Sıra sende.
He, damayı verdi. Bir tane daha verdi. Hele bak taş kaç taş kalıyor. Üç tane gitti, eksik kalıyor.
Alayım damayı tekrar.
Ya vermem vermem.
Gel gel göbeğe kaçma.
Taşı alayım, vermedi.
Ha o var he.
Bu var.
Taşı alayım, vermedi. İki verdi.
Yok, o kuşun kapandı sen görmüyorsun.
Bunu aldı. He, iki verip bu damayı alacağım.
Daması buraya gel. Tabii. Olmaz kuşun tabii biliyorsan.
Peki.
Buraya gel. Tabii. Şimdi iki yaptı.
Üç yapsa tehlikeli.
Tamam mı? Ne yapıyorsun? Bir daha attı.
Gittim köşeye.
Peki o buradan olmuyor.
Üç yaptı. Buraya geldim. Nereye kaçacaksan kaçar yeri yok.
Buradan olmuyor. Köşeden. Oradan Oradan olmuyor.
Önce bunu iste.
Köşeden kaçıyor. Buradan olmuyor.
Vermedi.
Öyle derse kesilmiyor.
Yok.
Olmaz.
Köşeden hep attı.
Damasını ise
Aldım.
Köşeden atsa
yine vermedi.
Bir daha attı.
Ayırsın he. Birbirinden ayırsın.
Aynıdır. Olmuyor.
köşeden at. Aldı.
İstesen böyle yaptı.
Aşağı indirdi.
Böyle aldım. Bu yanlış.
Buraya.
Bir şey yok.
Mesela bu bir bilgisi var ha.
Al aynı.
Ne?
Değil mi?
Damayı buraya bırakmak
Tamam biz yan yana geliyor.
Şimdi oldu ya. Şimdi oldu. Kayım olacak.
Sürekli bu damayı istesen ne olur?
olmuyor değil mi köşe?
Kayım oluyor
E makayım senin için iyi.
Gopale tekrar ma poza otuz kira nekra.
Gopale bir kere o ev dama babile esir.
Mı gopale tekrar ama poza
Küfür canlı yayın, canlı yayın lütfen.
Zaten o damasına hiçbir yere gidemez ha.
Canlı.
ama poza otuz kira nekra te.
Ama sen bunu
Şimdi o ne yapıyor?
Yok, kayımdır.
kayım yap. İyidir.
Ben onu iki üç hamle önce görmüşüm.
Köşeye gelebiliyor mu?
E zaten çare yok
E?
Bu
orada.
E ma, ma kim o görmemiş?
görmemişti ki. Ee, yoksa çoktan yapıyor.
Ya
Bırakır mı?
Ee, nereye basacağım?
ya sen bas ona oyun gitsin
En acemi adam, adam
Nereye basacağım?
ondan.
gelip oyun söylüyor.
Şimdi morali bozuluyor, oyun verirsin ona.
Nasıl alıyor? Ne ya?
Ya, iki bir öndedir.
Ha.
Buraya basıyor.
Ha öndedir.
Oraya basıyor.
Damayı alıyor.
Pardon. Ha.
Bu taşını.
Valla öndeyse ben
Ha.
Bir daha istedim.
Ondan sonra dört tane taşı bu oyunu alır mı?
ya şimdi sana vereceğim.
Bir daha.
Köşemi sağlam.
Vermem abi.
He.
Abi lütfen ya, canlı yayında bari
Kendimi.
Abi
Peki.
Canlı yayın.
yani Mehmetcan abi çok
bari yapmayın.
Bir şey daha var peki.
karışıyor oyunuma.
Taş aşağı şu anda.
Ya bundan sonra hayatta seni.
Hı?
Ben seni anladım.
O köşeye de gidemiyoruz değil mi?
Sen
Yani canlı, canlı yayından söylüyorum.
O köşeye de gidemiyoruz. Peki biz damamızı buraya geldik mi ne yapıyoruz?
Canlı yayını anlat.
Şimdi kesiyor. Biz de kesiyoruz bir tane ya.
Taş aşağı kalıyor.
Sana bir fırsat vereyim.
Ya hadi hadi.
Ne olacak?
Acemiler.
Araya gelecek. Hmm. Oradan çıksa beni alamaz.
Nereye? Niye? En iyisi damanı gel buraya.
Nereye geldim? Köşeye gitti.
Başka oyun yok.
Evet. Çare yok abi.
Kesersen.
Mehmetcan abinin hamlesi.
Sen görmemiştin değil mi?
Sonuna gidelim.
Aleykümselam Ahmet Aka Usta.
Görmüştüm abi. Bunu görmüştüm, ben dedim belki oyun
Hoş geldin.
Dört sekiz keser, böyle de
alma hamlesi yakalayayım.
Ulan o hamle
kesebiliyoruz değil mi?
Buradan çakmak.
süperdir. O dama esirdir ha.
Yakalayamadım buradan.
Yok.
Bence sen o damayı da belaş ver.
Bunu görmüştüm.
İyisin ondan sonra mücadele et.
İşte iki verip kesemiyorum ha. Kesersen basıyorsun.
Sen abi baskı var. Olmaz.
Tamam zaten hesabı ne? Şimdi derdi hamlede bunu verecek, buradan verip bunu verecek.
Ya bu da doğru.
Tamam bedava vereyim sana, ne yapayım?
Bakalım bir sefer ne? Bakalım bir sefer nereye bırakacaksın?
Bir sefer bir bakayım.
Sen köşeden yol alıyorsun.
Ya, aynı yer.
Kes abi.
İstedim köşeyi kapattı.
Kes kes.
Köşeyi yapacak, köşeyi yapacak.
Heh. Köşede dört tane taşı var. Beş tane taşı var.
Bunu istedim. Böyle geldi.
Affet.
Bir daha istedim. Köşeye geldi, vermedi.
Affet.
Verdim buraya peki.
Beş taşı var. Buradan zorlar tutar.
Evet.
O da iki, o da
Bir daha böyle istedim.
Böyle bir daha verme.
Şimdi zaten damayla al damayı.
Gel buraya. Neyse.
Bu oyun kayımdır herhalde.
Ya kayım. Elma çıkmıyor.
Bitti mi? Arka taş var. Recep aldı onu.
Bir hamle
Hazır seyircileriniz varken devam edin.
Bunları da sür sür ikinci on.
Ne?
kayım yapalım.
Kayımdır zaten.
Elma çıkmıyor.
Damayı kötü yakaladın orada.
Evet.
Ya hoca burada sen bas demesen bir hamle daha şey yapıyorum ha. Ha buradadır ya. Böyle diyor. Ha bunu kapatıyorum ha.
Ne aldı?
Hadi oyna.
Yedi ve
Bir hamle sürecek gide gidecek.
Ne dedim?
Bak şimdi işte. Ben kapatıyorum. Hoca dedi ben
Yok yanlış Hacı abi yanlış gitti Hacı abi.
Yok yok. Yine kayım.
Sürmene gerek yoktu da.
Yine kayım. Kayım.
hani kayım ya yap.
taşı fazla kes.
Kes Recep.
Ne yapacağız?
Yap abi.
Şimdi kesme.
Gel
Ya bir verip hocam.
Kayımsa yap.
Sür.
Hocayı kırmadım vallahi. Yoksa görmüştüm hamleyi.
Hacı abi yanlış oynadı ya. Gitmesine gerek yok köşeye.
Bak alıyorum ha.
Geçmiş olsun.
Yani <laughs> sen bedava kayım aldın. Yemin ediyorum görmüştüm.
Evet.
Ben köşeyi üçlemeye gidiyordum.
Mehmetcan abi sırtımdayken senin işin zordur abi.
Hoppa Mehmetcan Fecar deniyor. Dedi en kötü hamleleri gelip bana söylüyor.
Ya bilseydim iki sıfırdır söylemezdim.
iki sıfır değil iki birdir.
İki birdir abi.
Ha.
Oyunu var var.
Aa alıyordun iki ikiydi.
Sıfır, sıfır gitmeyecek abi.
İnan ki bu oyuncular içinde en seni seven yine o. Ben fark Ha.
Hacı Mustafa. Ne oldu la bu?
Çok berbat bir sağlam bir dama ya.
Bunu hiç görmedim ha.
Bak adamı konuşturdun dama yaptırdın ha.
Ya Mehmetcan gerek sürekli gelip başıma bela oluyor.
Seni bu yaptığın var ya Mehmet Can abi.
Benim tarafımdır abi. Yani
Hiledir bu ha.
Ya öyle öyle. O.
İstersen o bir.
Hep sürekli gelip bana musallat oluyor. Ya sinirlendiriyor beni ya şey yapıyor.
<laughs> Ya, dama oynadığı da yok.
Yahu ne şeytan bir adamdır ya. Her boka maydanoz.
Sür ne olur?
Ya olsun siktir et ya. En azından herkes onu tanısın, ne bok olduğunu bilsin.
e, Mehmetcan abi iyidir.
Geliyor sürekli bana musallat oluyor.
Hele o da.
Seni seviyor.
Ama bunu
Ya çı sevmektir, çı abi beş karış etmiyor bu.
Ben seviyorum.
tamam dur. Süre bir, süre bir eksik.
Biz de bir eksik.
Süre dama bir, bir.
İşte.
Yok o da değil.
Tamam tamam.
Alır mı?
Ha şimdi üç tane Üç tane ister.
Aldı onu zaten o. Bas bas. Benden bas ya.
Yapsam ha. Ha bu da yok. Tamam bir tane alakası var. Ne yapar?
Altı taş yapar mı?
Bir bir belki gene kayın yapar.
Ha şimdi alır.
Bak.
Öyle bir şey var ki. Git, git, git.
Rambo.
Rambo.
Ayıp oldu.
Aynen.
Yok.
Bu ne lan?
Nereden öyle oldu ya?
Yok bir şey olmaz abi. Bunu
Ki verdi ya.
Ne?
bakarsa alır.
Hamlesi eksiktir değil mi?
Geldi araya biraz araya geldi biraz.
Yok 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 yok.
Bu oyun
Bu hamle kalıyor. Yok. Fazla hamle yapma.
Abi geldik buraya ne yapıyor?
Hamlesi eksiktir.
Her iki zaman oraya gitsin.
Peki ver iki tane dedik.
Bir tane
Daha var.
ya günah.
Gene ki.
Bunun kayın olması lazım.
O kadar hile yaptık ya.
Kaybolmaz olmaz. Bir, bir hamle hile yaptın.
İstiyoruz.
Yok bir hamle
Karışma.
Öyle iyi.
yanlış oynadı.
Acemiler iki verip de almıyorlar ha.
He.
Sen karışmasan Behçet bu oyunu alamaz. Sen karışma Mustafa.
Evet, bir tane.
Karışma bakan Behçet abi.
Aa, tek hamledir ha. Ben de
Sen ne bilirsen tek hamle.
Yine, yine müdahale ettin. Yine müdahale ettin.
İsteyen var mı?
Ya bir de müdahale etme bu.
Karışma diyorum.
Çok.
Yine müdahale ettin.
Gene müdahale ediler ya. Tamam.
Arkadan o tarafa gidiyor.
Aklına ne bekliyor?
Senin için böyle
Memo gelmiş.
ben diyorum gösterme.
Sen ne yapıyorsun hacı?
Diye berbere gidiyor hemen kalkıyor. Bu da aradı ben diyor ben de kahveye geldim. Bu da bırakmanın gücü.
İyi. Aldım. Tamam. Sıra bana geçiyor.
Bir dakika sen de bıraktın.
Ben
Böyle böyle jüt spor yapıyor. Spor sana lazım.
Damaya gidebiliyor muyum?
Kardeşim seni tek yakalamıyorum.
Riskli mi oynuyorum acaba? Valla bunu kurtar, ben böyle yerlerde şaşırıyorum.
Kaç tane yemişsin Mevlüt?
Ya aldığım oyunu Mehmetcan kayyum yaptı. İki birdir, üç birdir.
Üç bir abi.
Mehmetcan benim moralimi bozdu.
Mehmetcan kimdir?
Ya adamlar oyunu almışım, adam kayyum hamlesi görmemiş. Kalkıyor ona söyledi.
Ondan sonra hemen bir dakika sonra bir oyun daha verdim.
Allah sizi
Sinirlendim ya.
Sen zayıfsın zaten.
Zayıfsam niye altı tane vuruyorum sana?
Ya on sıfır gittiğini saymıyorsun.
Ya şimdi zayıf bir adam bir tanesine altı tane vurabilir mi yani?
on tane yediğini de unuttun. on sıfır bir de.
E benim moralim bozulursa ben öyle yapıyorum. Onun dışında ama sen yapabilir misin? Ne olacaksa olsun. Valla ne yapıyorsa yapsın.
Şimdi geliyor bu. Ben bir inşallah
Bu bile yapıyor. Ha, dama demiyor. Ne yapayım? Onu damo desin.
Bu on tane ağaç ne var sen diyorsun.
Ne yapıyorsa yapsın ama.
Olur mu ya? Aşağı nasıl gelmiş?
Eka vermedi sana bir şey mi var?
Ya Feridun karışma.
Yok, zaten vermeyeceğim de.
Ben karışırsa ben oynayamıyorum ha.
Yok, onu zaten vermeyeceğim.
Yanlış anlama. Bak Mehmetcan müdahale etti, iki tane oyun üstte verdim.
Eğmeye düşüyorum Recep efendim.
Benim konsantrem her şeyim bozuluyor.
Bak oyna bak. Şimdi iki verdin attın. İki verdin attın. Sen yedin o iki aldı. Dedin ama olmuyor. Bak güzel.
Bunu da hesaplamıştık. Bir vurdu, bir aldı.
Peki
Bir daha iste.
öyle verdin araya girdin.
Hele kaç tane aldın?
Başka çaresi de yok.
Değil ama
Aldıysan
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bu adam ne yapıyor?
Bunun kaçıncı
oyun var, oyun çok.
Okunu almışsın, değerlendirme almışsın ya ne istemesi ya.
Aldım da biz de yemek.
Yürü Şemsu.
İki verdin aldım. Böyle yaptın.
Yani çok var. Var yok.
İki taş. Ama hayatını bitir böyle insanlar.
Hoca.
Kendisi zayıftır ha.
İşi taçay.
Nasıl var sen ya? Gerçek usta bile kurtaramaz.
Birkaç masa da oynuyorum dede.
Ne istiyorsun?
Ya ben niye oynamak bilmiyorum.
Ne oğlum? Ulan ne bilecek?
Ne oluyorsunuz?
Ne yapacak?
Şu an yirmi dokuz kişi izliyor değil mi?
yirmi dokuz da azdır bize. Yakışıyor mu bize yirmi dokuz?
Mustafa abi. Ama bu çok koyudur ha bana.
Dur değiştireyim abi.
Teşekkür ederim.
Ya biz boş hamle attık, boş hamle.
E araya girsen ne var? Dur biraz.
Sen beni birazcık dinliyor musun? Biraz. Şimdi bak.
Bize iki de versen yemeğe pişirmeye
Geldin,
Yok.
Geldin, aldım.
Abicim bak bu taş kalktıysan işimiz kötü oluyor ha. Ne diyor? Bak. Sen direkt araya bırak. Nereye koysa koy. Buraya bırak. Hangi damar?
Ama buradadır ha ilk hamle. Buna göre ha kapalı.
E bu kalkıyor.
Bana bir kahve ver, kahve.
Peki kimi oynarız?
Aldı.
Aldı, aldı.
Şimdi buraya geldim, aldı. Sen bize iki verin.
Boş hamle de oynadı. Bak mesela bunu aldı. Buna suvar kaldı. Boş hamle oynadı. Bunu da aldı.
Yok, dur, dur, dur.
Yine suvar kaldı. Yine yerine.
Aldığı zaman biz ona iki yapsak kaç ay?
Abi o zaman yemeğe pişti. Bu da var. Hamle budur bu.
Bunu çıktı.
Aldı.
Aldı. İki dama bir buradan basıyor. Yok yok buradan, buradan basıyor. Sen böyle. Hadi sen yeter.
Ara çok ya bu. Ben köşeye kaçmasam olur bak.
Hı. Ben oyun atarım abi.
Şimdi birazdan ceza kalsın sen devam <laughs> Benim çağırıyor.
Ben sana bir hamle söyleyeyim.
Gideyim. Gel bunu bedava al, bedava al.
Ben ben de size oynadım da ben oynadım. Çünkü köye niye köye niye gitmiş ya oynayan gitmiş ya. Bir var iyi. Gittikte ciddi bilirsen sen. Hadi Cafer'i Cafer'i şeye gittim sana Mardin'e. Dedim Cafer ben efe oynayacağım. Dedim Cafer ben efe oynayacağım. Dedim yok yok. Yok. Hadi ya. Sen biliyorsun.
Yanlış mı yaptım?
Tek hamlede bittin. Hiç kurtuluşun yok.
Allah Allah.
Mustafa abi gitti.
Yani bunu süreceğine, bunu sürüp bunu açacaktın.
Dedim bedava alayım, bedava.
Bedava, bedava alamazsın ki bu taşı. Bedava almak için sen bunu çıkacaksın.
Dedim bunu çıksam ne gelirdi?
E odur, bedava yoktu yani. Buradan yoksa bedava nasıl alırsın? Hiç kurtuluşun kalmadı.
Sorarım. İki tane attım, ben aldım. O aldı, ben aldım, o aldı, ben aldım. O da gidiyor. Olmadı.
Bu hamleyi nasıl görmedin?
Bir şey olmaz.
Değil,
Olmadı.
Ne zaman? Ne zaman? Taş aldım. Gel. Vallahi onu da güzel söylemedi. Böyle bir tabii ne? Bazıları Hmm, ben
Aleyküm selam Allah'ım.
değil, değil.
Kim içeriye gitti de kaçtı mı kaçmadı mı bilmiyorum.
Bakın olmuyor. Gittik köşeye.
Hacı sıradaki gel.
Abi. <laughs>
Diğerini ne yaptı? Şey.
Diğeri abi onlar üç, üçlü koalisyon kurmuştular.
Ona şey bırak.
Baş edemedim üçlüyle.
Ne mi?
Ya Ferdi görmeme rağmen ha.
Ulan bu acemi oyuncu.
Ya ben sen tek başına alamıyorsun, alamıyorsun. Hadi.
Ne yok bak.
Hacı abi üçlü koalisyon yapmışsınız.
E abi benim yanımdaki çok kötüydü abi. Vurdu mu hemen devrildi. Hem oyunları görürdü.
Kimdi?
Valla yani acemiydi ama oyun konusunda iyiydi ya.
Oyun görüyor.
İyi görüyordu ya valla.
Allah Allah. Behçet'ti kimdi?
Yok yok.
Ha Kasım.
Bir tane yaşlı dayıydı. Ne ismi?
Ha, yaşlı dayı.
He.
Ha.
Mehmet Emin.
Bu yandan oyuncuydu.
He, yandan var ya öyle hamleler gördü.
Yandan oyuncuydu.
Beni perişan etti yani.
İkisi de sürmüyor. Bunların oyunu öyledir. <laughs> İkisi de sürmüyor.